Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine moddayız. Çok gelen var. O yüzden bir saniye arkadaşlar bekleyin. Of. Düşmedi mi o? Çok güzel vurdum. Bir dakika. Onu kaçırmamam lazım. Tamam, bunu da aldım. üç kill ile başlıyoruz. Kaç saniyede? on saniye mi? Güzel başladık. Çok güzel başladık. A K'yi de buldum. Arkadaşlar hemen bir içeri girmem lazım. Tekrardan hoş geldiniz hepiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Durumlar nasıl abi? Bugün yine geldik biliyorsunuz. Yargı dağıtacağız inşallah. Aşağıdan bir yelek kask diyeceğim de yeleği bulmuşuz. Bir kask bulmamız lazım. Onu da buldum. Şimdi ben adamlara dalacağım, tamam mı? Siz de o arada bir beğeni atarsanız, abone olmadıysanız da abone olursanız çok mutlu olurum. Burası var mı? Sağda galiba. Evet, sağımda. Bir dakika, solumda. Burada, burada, ortada. Aa arkadaşlar. Sesi kasamadık. Bir sağdan geldi, bir soldan geldi. Dışarıya oynayalım mı? Yoksa içeriye girip kutuyu mu açsak? Aa, burası var. Bir dakika. Dışarıda mı bu? Şuradan çıksam. Aha. Vallahi vurdum. Bu da gitti diyeceğim. Ölmedi. U M P'ye bir tane lazer bulsaydım çok güzel olacak, biliyor musunuz? O ne? Aldım. Vallahi aldım. Benim baygın nerede? Abi direkt buraya gidiyorum. Buradan başka sıkan da var bu arada. Avukla sıkıyor. Yanlış duymadıysam. Aha. Dağda lan. Ana. Baygın alayım. Gel buraya. Geliyor. Oo, tamamdır. Victor'a bak. Bir tane lazer yok mu ya şu U M P'ye? Dürbünsüz. Kör oluyorum resmen bu U M P ile. Bir kilimiz geldi mi bizim? Kaçırdım. Vallahi geldim, bilmiyorum. Tamam, lazeri buldum sonunda. O ne lan? Ay, uçuyordum. D B S mi? D B S mi vardı onda? Neyse ki vurdum. D B S'i vardı galiba. İki elle tutuyordu. Heh, biraz U M P mermisi. Bir daha geldi. Lan bir ortaya açtırmadınız. Üste. Buradan geliyor. Şunu da alıp ortaya açacağım. Arkam var. Hayır. Aa. Arkadan korktum. Evet, şu an açtım ortayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ortayı açıyoruz. <laughs> Pochinki'ye gideceğim ama var ya, arkadan bir ses duydum. İyi dinleyin, anlayacaksınız.
Burası boş mu acaba? Yanan kutuyu alacağım arkadaşlar. Buradan biliyorsunuz böyle şok cihazı falan çıkıyor. üç yelek. Ha, buradan bir de kask bulduk mu? Açıl abicim. Bir şok cihazı falan çıkarsa güzel olur. Para, M dört. Bunlar ne lan? Bu garip garip kartlar ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Burası boş herhalde. Burayı almadıklarına göre. Bir topuk sesi var önümde ama. Bot mu adam mı bilmiyorum. Sağa geçiyor. Aa, adam bu. Bot değil, bot değil. Vallahi adam. Arkadaşı var mıdır acaba? Bir dakika, şunları bir toplayalım. Araba var mı garajda? Bir dürbün bulsam. Gerçi yirmi bir param varmış arkadaşlar. Bir marketten alsak nasıl olur? Tamam, buggy'mi de buldum. Devam. Tam alan ortasındayım. Aha. Bot taklidim lan bu. Bak bu aralar çok yapmaya başladınız. Evet evet, bot taklidi bu arkadaşlar kesin. Adam çatıda. Atladı. Aa, bomba çekti. Seni gidi seni. Ne güzel yolumda gidiyorum. Ay, bir de pompalısı varmış. Yesek var ya. Direkt tek yiyorduk. Ucuz yırtmışız. Arkadaşlar şu çanı açacağım. Kimse yok bölgede. Belki gelirler. O yüzden açıyorum. Adam bulamadık çünkü bir türlü ya. Pochinki, Toki, Rozhok School, Maita. Her taraf boş şu an. Anlamadım neredeler. Bir de sürekli kapışıyorlar. Beni de çağırmıyorlar. Tamam, açıldı. Şuradan P doksanı indiriyorum cebe. Kitten bir tane bırakayım. Sisi atayım. Bence başka da bir şey bırakmamıza gerek yok. Şu adamları artık bulmam lazım. Nerede bunlar? Heh, şu benzini alayım ya. O kadar gezdi ki benzin kalmadı. Ah, adam var. Lan benzine mi pusuyorsun? Çatıda. Dur abi dur, kapıda durmasın. Kapıya doğru bir bomba atacağım. Gitsin oradan. M iki yüz kırk dokuz. Tamam, sıkıntısız bir silah. Ama şöyle bir şey yapacağım. Gelme lan.
Biliyor mu? Oy, aldım. Oradan yukarı çıkılıyordu arkadaşlar. Biraz zor çıkıyor. Hani bir iki üç kere zıplamamız lazım. Neyse ki gerek kalmadı. Oo, bir sürü param oldu. M yirmi dördü de alırım. Şimdi arkadaşlar madem bu adamlar gelmiyor bize, ne yapacağız biliyor musunuz? Gidelim. Bir tane sekiz x alalım. Bir tane fişek alalım. Gidelim hemen Pochinki'nin balkonlusunda atalım. Ne diyorsunuz? Bence on numara olur. Şuradan şöyle fişek sekiz x, başka bir şeye ihtiyacımız yok bence. Benzinle bagimi de alayım. Tamam. Şuraya bir koyalım. Bir tane daha benzin varmış lan. Güzel. İkisini de basacağım. Evet. Şunu da alayım. Şimdi arkadaşlar hazır benzin basıyoruz. Fişeği bekliyoruz. Şöyle bir duyuru yapayım size. Bilmeyenler varsa diye arkadaşlar Akın Batur kanalında YouTube'da bakın. YouTube'da Akın Batur kanalında her gün saat on buçuk gibi yayın açıyorum arkadaşlar. Oraya da gelip izlemek istiyorsanız bakın zaten ekranı vereceğim. Her gün dört saat, beş saat, bazen altı saat yayın açıyorum. Yani on numara keyifli yayınlar oluyor. Eğer ki zamanınız varsa izlemek istiyorsanız gelip e, yayınları da izleyebilirsiniz. Çok keyifli geçiyor. Buradan size söyleyeyim. Zaten Facebook'a söylememe gerek yok. Facebook zaten biliyor yayınları. E, Facebook kanalımızda sabit. Ama YouTube'da Batur Game kanalında değil. YouTube'da Akın Batur kanalında arkadaşlar yayınları biliyorsunuz daha önce Batur Game kanalında yapıyordum. Ama artık Akın Batur kanalına taşıdım yayınları. Sadece orada açıyorum. Bilmeyenler varsa diye buradan bir açıklama yapmak istedim. Ve doksan dokuz bin abonedeyiz orada arkadaşlar. Son bin kişi. Yani siz de o bin kişinin arasına girmek istiyorsanız, son bin kişinin ilk yüz binin arasına girmek istiyorsanız oradan da bir abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Son bin kişi yani doksan dokuz bin abone olduk orada da. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Cansınız, adamsınız. Niye kimse gelmiyor benim fişeğime? Evet, fişeğimiz geldi arkadaşlar. Yine kimse gelmedi. A M R var. Olur, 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 olur. Hemen çıkalım. Tekrar mı Tokilere baksam ya acaba? Drop var solda. Aa, buggy gidiyor. Dur, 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 dur. Bana mı geliyor diyeceğim. Yok, drop'a gidiyor. Arkadaşlar oraya çökmemiz lazım. Bir dakika, enerjimizi de fullleyelim. Bunlar drop'u alacak. Nereden baksam buradan göremeyiz. Sağ tepeye çıksam acaba drop'u görebilir miyim? Aa, motora binmiş. Lan. Hop. Bu yerde. Buggy nerede? Lan bu başka adam mı acaba? Aa.
Kardeşim valla sen hesapta yoktun. Olan sana oldu, tamam. Adamlar sıkıyor ama önce bir drop alacağım. Belki bir A M R çıkar. Temizinden güzel mermimiz olur. Herkesi sıkarız. M K vermiş. Güzel silah. M K güzel silah ama A M R'nin yanında bir şey değil abi. Kedi gibi kalıyor. Evet, buggy'yi gördüm. Bu benim gördüğüm buggy. Hop. Oy, kafa gitti. Bas. Bas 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 bas. Orayı halletmemiz lazım. Ve birilerine sıkıyordu. Bir de bunlar iki kişiydi. O yüzden dikkatli olalım. Öyle. Çek abi. Bin abi. O ne lan? Bir sürü araba var. Adam var. Baygın var. Şunu alayım. Çatıya çıkayım. Bir kontrol. Önce kontrol arkadaşlar. Ne olmuş lan burada? Oha oha. Bu tek herhalde. Suyor. Bir fake. Hop. Ay. Tamam tamam aldım. Yalnız gördünüz değil mi? Adamın saçını taradık bildiğin. Milim farklı böyle az bir şey aşağı sıksam kafadan direkt uçmuştu adam. P doksan. Diğer silah da M G'ymiş lan. Adam da yamyam gibi he. Bu herhalde yukarıda vurduğumun arkadaşı diyeceğim, değil. Buradaki çektiğimiz baygının arkadaşı bu. O yukarıdakinin arkadaşı yok. Takım kökü dedi mi bitti mi onları bilmiyorum. Görmedim. Dikkat etmedim. Ama pusan olabilir. Hadi be. Hadi be. Yedi. Yine yedi. Ay. A M R var mı lan? A V M de olur. M yirmi dört. Yok, oynayacağım. Nereye gittiler acaba? Ah be, ikisi de yedi bir tane biliyor musunuz? Aynı kişiyi vursam gidiyordu ya. Aha durmuş. Oo, dur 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 dur. Sakin, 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 sakin. Şurada bir duracağım. Bir baygın almamız lazım önce. Gel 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 gel. Şöyle Hacı Bekir lokumuna gel. Taze taze. Yeni çıktı bunlar. Biri gitti. Anam o da atıyor. Hop. Son anda. Lan. Oo. Helal olsun. Vallahi güzel vurdu, helal olsun. Ah be.
Arkadaşlar tekrardan geldim. Az önceki oyun biraz böyle nasıl desem böyle kısır mı desem ne desem bilemedim. Temposuz geçti biraz. Öyle diyeyim en iyisi. Temposuz olduğu zaman elimiz soğuyor. Yani benim böyle her yere dalmam lazım arkadaşlar. Zaten oyun sistemi o biliyorsunuz. Ki benlik bir sıkıntı yoktu. Ben her yere daldım yine. Adam yoktu ya. Kardeşim adam yok. Nereye dalacağım? Nereye girdilerse bir türlü adamları bulamadım. Şimdi ben buraya dalmazsam rahat olamam. Yeleğim de yok. Hadi bakayım. Selamun aleyküm dayıoğlu. Güzelmiş şapkan. Üf. İki baygın. Bir tane daha var. Hop. Kardeşim uyan artık. Oyundayız. Şunları bir çekeceğim. Ama bu ikisini güzel aldık. Vallahi güzel aldık. O diğer baygın da çalınmadan yetişmem lazım abi. Koş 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 koş. Şunları at. Şunu da çekeyim. Burayı ileri sardırabilirsiniz. Küçük bir hatırlatma. Arkadaşlar telefon ve televizyondan izleyenler ekrana bir kere tıklayıp hemen sol altta çıkan beğeni işaretine bir kere basarsanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Bu aralar attığınız beğeniler için de çok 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 teşekkür ediyorum. Yani gerçekten son zamanlarda beğeni sayımız inanılmaz yükseldi. Kendiniz de görebilirsiniz hatta. O yüzden şöyle bir kere ekrana tıklayın. Zahmetsiz arkadaşlar. Sol altta direkt beğeni işareti çıkıyor. Oraya bir kere bastığınız anda işiniz bitiyor. Tekrardan çok teşekkür ediyorum hepinize. Nerede bu adamlar? Şimdi bunları bir oynayalım. Tamam, ileriden sıkıyorlar. Geliyorum. Çık abi şuradan. on üç kişi var. Hepsi burada olamaz ama he. Aha, yakın. Uçuyor adam, aşağı mı uçtu? Solum var. Aha. Oo, vuramadık. Çok vuramadık. Canı iyi yani o adamın. Dikkatli oynayacağım. Yelek. Alayım şunu. Geldi. Güzel. Gitti bu. Fışkiye bir çalışsa da üste çıksak. Onu bekleyeceğime kendim uçarım. Aşağıdalar. Hadi biri açık versin. Evet. Aynen böyle. Bir tane daha var orada. Oynayacağım. Kaldırmasın. Bu da gitti. Burada. Nereye gitti lan? Ah. O ne lan? Bir dakika. Başkası var. Baydı mı onu? Oo, baymış. Ben alayım. Nerede bu?
O bomba atıyor. Ben şöyle geçeyim. Dayıoğlu gel. Gel sen mi ben mi? Birebir. Nereye gidiyorsun lan? Tamam. İleriden sıkan var tekrardan. Abi biraz mermi lazım. Uzi mermisi kalmadı. Değiştirmek de istemiyorum silah. Şu an Uzi on numara. Uzi mermisi. Uzi, Uzi, Uzi. Gruzi. Heh tamam buldum. Ama alamıyoruz. Şunu atalım. İki bomba bırakayım. Çalılardan çıksam nasıl olur? Bence güzel olur. dört kişi var. Pardon beş kişi. Aha. dört kişi var. Bizde yanlış olmaz. Bu ileriden sıkan adam mı acaba buraya uçtu ya? Ben bir ortaya geçsem. Değil mi? Gelirler zaten ya. Ortaya açalım arkadaşlar. Eğer açmadılarsa tabii. Oo bir dakika, dolu burası. Burada vardı. Bir de karşıda mı var? Ah. Geliyor. Hop bu tamam. Bu karşıda. Yok solda. Bir an kutuya geldi sandım da. Burada. Oy çok yedi. Hop. D B S. Gelmem gelmem. İşi güzelinden çözdük. Hala dört kişi var ya. Ulan vur vur bitmiyor. Bir durun şu ortaya açalım. Aç abi aç. Abi biri geldi. Gene açtırmadılar. Burada. Nerede lan bu? Önde mi? Aha geliyor. Tamam. Şöyle bin I Q bombası. Solda. Burada. Lan! Nasıl? Abi ses ama ses diğer taraftaydı. Aa! Yemin edebilirim bak. İyi dinler misiniz orayı arkadaşlar? Bak iyi dinleyin. Adam koridora doğru gitti lan. Nasıl ya? Allah Allah. Olaya bak. Tamam, çanı açtım. Ver abi ver, iki silah da alacağım. P doksan Groza. Şunları da alayım. Köküne kadar her şeyi aldık valla. Pandam da şurada ayaklanmış beni bekliyor. Şunu atayım. dörtten de kurtulalım. üç X Groza P doksan. Öldük ama silahlarımız on numara. Abi bu çan olayı harbiden çok güzel ya. Çok iyi. Çok iyi loot veriyor. Çok iyi de adam var. İçeri girdi.
Bir dakika, şuradan gireceğim. Adama bir akıl oyunları yapalım. Hala aynı yerde. Hop sağda. Oy aldım. Ne vardı onda ya? Ha, U M P. Allah'tan pompalı sıkmadı ha. Pompalı da varmış. Kardeşim bu Toki'ye gelenleri böyle havadan mı veriyor pompalıyı ya? Doğarken pompalıyla mı doğdunuz be kardeşim? Hepsinde var pompalı. Biri uçuyor. Evet. Ne sıkıyor lan o? D S R mi o? Hiç şansı yok. Hiç şansı yok. üç. Şu dörtte ezilecek muhtemelen. Evet. Ardacığım. Bir dakika. Konuşursa çekmeyeceğim. Konuşmuyor.
Kanka bu delikanlılığa sığar mı?
Aa. Vallahi haklı gibi ha. Haklı gibi. Buna V S atacağım. Ekleyeceğim bunu. Normal silahla kapışalım bununla. Arda. Ardacığım video izliyorsan V S'ye bekliyorum seni. Ekleyeceğim. Kabul et, tamam mı? Arkadaşlar fişeğe geldim. Bir panda geliyor. Aa durdu. Baydı. Dur bakayım. Selamünaleyküm. Evet. Vur lan şunu. Hadi. Ah be, bayıltamadı. Gel buraya gel. Sen nasıl bayamıyorsun adamı he? Aha beni vuran adam bu. Lan sen merdivenden koridora gitmedin mi sen? Sen nasıl beni öyle vurdun ya? Kaldırmış. Oha lan. Ne ara kaldırdın? Uyanağa bak. Aga be. Gitti gitti. İkisi de gitti. Hatta şuna biraz hasar. Kardeşim hiç çıkma oradan, yanarsın. Kalırsan da patlarsın. Her türlü patlayacaksın, bekle. Ha, gerek kalmadı. Şey geldi, bir şey geldi. At mı geldi? Panda mı geldi? Ne geldi? Oo, hem at gelmiş hem panda gelmiş. İkisini de duydum çünkü. Doğru duymuşum. Çatıdan inmeyeceğim. Aha, duvara geçti. Şöyle bir Hacı Bekir lokumu diyorum. Afiyet olsun. Adam geri çevirmedi. Misafirperveriz kardeşim. Bir de molotof verelim sana. Sana da şöyle bir tane mermi. Var mı başka? Pandadan bir kişi mi geldi? İki kişi mi geldi? Onu göremediğimiz için. Biraz dikkatli. Önce molotoflarımızı atalım. Şuraya doğru bir tane. Aa, adam aşağıda lan. Ha, tek gelmiş bu. Diğeri atla geldi zaten.
Yok değil mi? Yok. Biz yine de kontrolümüzü yapalım da. Belki mölotoften kaçmıştır falan diye. Burada da yok. Baygınım nerede? Aa, bu da ölmüş. Mölotof'e mi yandı bu arkadaşlar? Molotof attım ya, ona yandı herhalde, hiç dikkat etmedim. Şimdi bakın. Marketin yanındayız. Önce bir fişeğe bakalım. M K FAMAS. Ver şu M K'yı. D S R neymiş ya? Sizde ne var? Oho, ver şu A V M'yi bakayım. M K neymiş ya?
I got supplies.
Lan şunda da A M R çıkarsa yirmi mermili. Oho. Ver şu P doksan'a bakayım. P doksan neymiş ya? Şimdi pandaya da bineyim arkadaşlar. Hatta şu adama da bakalım. yüz on altı paramız var. Bir fişek yakışır mı? Bir dakika, bence bir fişek yakışır arkadaşlar. Fişeği de alayım. Ama alanda değilim. Alana gitmem lazım öncelikle. yüz elli bir paramız var. Başka bir şeye ihtiyacımız yok zaten. Sadece fişek alsak yeterli bize. Değil mi? Aynen öyle. Şuradan şöyle binelim. Arkadaşlar balkonunu sıkıyor. Tamam mı? Ben o balkondaki adamı biraz kışkırtmak için fişeği burada atacağım. Kaç kişiler bilmiyorum. Buraya gelsinler. Kışkırtacağız adamları. Hop. Boom. Hadi bakayım. Tepe boş. Bence gelirler ya. Adamların dibinden attım resmen. Aha, sol var. Ha, drop varmış orada. Pet yedi. Pet, beni unuttun beni. Arabadan kaçarken bize yakalandı. Bu adamlardan biri kulübeye geçti şimdi. Bir bak oradan be. Ucundan. Aha. Lan zıplıyor. Olmaz olmaz olmaz. Şu an tehlikeli bölgedeyiz. Olmaz, geri git. Geri git. Gelme gelme. Aa, bu dünkü çocuk. Geçen günkü. Hangi dünkü bilmiyorum ama geçen gün karşılaştık bununla. Canım benim, selam olsun. Ama ban sebebi seninle konuştuk zaten. Dedim ya bir daha zıplama diye. Ban sebebi arkadaşlar. O yüzden karşılaştığınız zaman vurun gitsin direkt. Bir şeyim geldi. Ama vurduğunuz zaman arkadaşlar şey yapmayın. Bıçak atmayın, tamam mı? Onu söylemeyi unuttum. Amere mermilerini. Oo, dur dur dur. Bırakmam. Bırakmam arkadaşlar.
Bir kere biliyorsunuz yani A M R mermisi bıraktık. Adam gitti A M R'yi aldı geldi beni vurdu. O yüzden normalde bırakmıyordum hiç. O gün sadece bıraktım. O gün bıraktıktan sonra zaten adam bizi öyle vurunca akıllandık. Adam var lan. Ay. Ayıptır söylemesi, adamın beynini gördüm. Çok güzel yedi ya. Evde adam var. Şurada dursam bir A V M atsam. Hop. Aa. Lan o adamın kafası değil miydi? Nasıl yelekten yedi ya? Geldim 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 kardeşim. Hemen bir molotof. Anam arka atıyor. Hayır. Lan dur. Ay. O mantı yok. Bir dakika. Bence canımız idare eder. Nerede bu? Aha. Lan sen nasıl yanmadın? Ana. Kim sıktı bana? Ve bu adam nasıl yanmadı? Tam buraya atmadım mı ben? Bu oyun bazen çok garip yani. Alanda değilim. Ve bana nereden sıktı onu bir türlü göremedim. Bir yaklaşacağım oraya. Oğlum. Bir dakika. Şunu bir bırak. Bak şimdi nasıl göreceğiz biliyor musunuz? Adam tam şurayı görüyor. Şöyle dürbün açsam. Aynen öyle. Lan. Ah be, çalamadım. Ee, oradan durup bana sıkarsan böyle gelip arkadan vururlar. Bu arada o şey he. Panda ile ezdiğim adamdı o. Yatmış uzanmış oraya. Yelek tazeleyelim. Tamam. İki kişi kalmış. Muhtemelen bunlar iki arkadaşlar. Bir dakika. A V M atabilir miyim? Oy. Hem de nasıl atarız var ya. Bu nerede? Bir dakika. Şurada bir durup uçarak kontrol yapacağım. Önce şuraya bomba. Tamam, baygın burada. Ee, diğeri nerede?
Bence buralarda bir yerde olması lazım. Çünkü takım arkadaşı. Bunun takım arkadaşı. Allah Allah. Ulan neredesin? Sağda sis var. Fake sis mi yoksa orada mı? Bir dakika, sisin içinden geçeceğim mi? Hop. Tamam, bir şey yok. Nerede olabilir? Eve uçmuş olabilir mi? Görüntüde bir şey yok. Ben şu tepeden yine şüpheleniyorum ama belki ben bu adamı vururken hani öne doğru uçmuş olabilir arkadaşlar. Buraya doğru uçmuş olabilir. O yüzden burayı bir kontrol edeyim tekrardan. Yok, burada biri varmış, ölmüş. Allah Allah. Evde o zaman ya. Başka bir açıklaması yok bunun. Evde bir yerde pusuyor herhalde. Şuraya da bakayım. Aha, burada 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 burada. Tamam. Tamam. Kayadasın. Şurada duralım. Bombamızı atalım. Şöyle geçelim. Bir tane daha atalım. Uçalım. Konalım. Oy, patladı. Patladı. Adam bizi izlemekten herhalde bombayı unuttu.
Victory belongs to us.
Arkadaşlar win helallerini, win beğenilerini alırım. dört bin yedi yüz altmış bir hasar, yirmi yedi kill. Ana silahımız Gruzi olmuş. Gruzi. <laughs> Arkadaşlar güzel maçtı. Umarım hoşunuza gitmiştir sizin de. Hoşunuza gittiyse abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinize tekrardan çok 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 teşekkür ediyorum. İzlemeniz yeterli. Onun dışında adamsınız, cansınız, bir numarasınız. Bugünlük bu kadar. Tekrardan izleyen herkese çok teşekkürler. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yayın kanalına da gelmeyi unutmayın.